Merhaba arkadaşlar, Zagen'in Dünyası yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Baldur's Gate 3'ten bahsedeceğiz. Oyunun hikayesine kısa bir giriş yaptıktan sonra incelemesini ele alacağız. Hazırsanız daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Unutulmuş diyarlara bir kez daha adım atmaya hazır mısınız? Larian Studios, kült bir yapımı modern çağa ayak uyduracak şekilde harika detaylar ve özenilmiş görselliğiyle oyuncularla sonunda buluşturdu. Peki Baldur's Gate 3 bu kadar övgüyü hak ediyor mu? Ölümü seçiyorum. Bir dönem izometrik RYO oyunları furyası bünyemize ilaç gibi gelmişti. Özellikle Dungeons and Dragons markası için bu yolda birçok konaklanacak yer bulduk. Icewind Dale, Planescape derken bu evrenlere benzeyen daha birçok RYO oyunu ile mest olduk. Ancak aralarında bir oyun vardı ki birçoklarına göre en iyilerinden biriydi. İlki 1998 yılında, ikincisi de 2000 yılında yayınlanan Baldur's Gate serisi o dönemde Dungeons and Dragons markasına, hatta Faerûn'a adım atacaklara çok güzel bir başlangıçtı. Unutulmaz karakterler, derin hikaye ve geniş diyalog seçeneğiyle fantazyanın derin diyarlarına dalmıştık. Teknolojinin gelişmesi, 3D modellemelerin artmasıyla birlikte izometrik RYO yerini farklı bir türe bıraktı. Yine çok değerli RYO oyunlarıyla haşır neşir olduk ama 90'ların o kült oyunları hep aklımızda kaldı. Son birkaç yılda kendi evrenini geliştiren Larian Studio, Divinity serisiyle de bizleri o günlere götürdü. Saatlerce sürecek maceralar sunan Larian sonunda istediğini elde etti. Baldur's Gate 3'ün kapıları açılıyor. Larian Studios ve Wizards of the Coast arasında geçen çetin mücadelelerin ardından firma Baldur's Gate 3'ü geliştirdiğini 2019 yılında duyurdu. Planlanmış bir şekilde tam da duyurunun yapıldığı dönemde Dungeons and Dragons 5e için Descent into Avernus kitabı yayınlandı. Bu kitap Baldur's Gate 2'nin 100 yıl sonrasını anlatırken yeni oyun içinde ön ayak olacaktı. 2020 yılında erken erişim sürecine başlayan Baldur's Gate 3 topluluğun da geri bildirimleriyle uzunca bir süre geliştirilme sürecinde kaldı. Süreci en başından beri takip eden bir oyuncu olarak da Larian Studios'un bu özel diyara olan hassas yaklaşımını çok takdir ettim. Hem geçmişe yönelik yaptıkları saygı duruşu hem de diyara kattıklarıyla ortaya unutulmayacak bir yapım çıkardılar. İşin teknik kısmını, ön çalışmalarını bir kenara bırakırsak incelemeye geçmeden önce rahatlıkla söyleyebilirim ki son dönemde, hatta çok uzun zamandır oynadığım en iyi RYO'lardan biriyle karşı karşıyasınız. Karakter derinliği, diyalog ağacı, görevler, yan karakterler ve gerçek kötülerle macera arayan oyunculara her istediğini sunabilecek bir oyun ortaya koymuşlar. Gözüme bir şey kaçtı. Oyunun başlangıç hikayesiyle hemen incelemeye giriş yapalım. Bence Dungeons and Dragons markasının hakkı çok yere yenmiş. Spellheimer'a bir saygı duruşuyla açılıyor olması beni zevkten dört köşe etti. Bir Illithid gemisi olan ve evren düzlemde ve çoklu evrenler arasında seyahat yapabilen bir Nautiloid gemisi Faerûn'un en önemli şehirlerinden biri olan Baldur's Gate'in semalarında gözükür.
Başta ana karakterimiz olmak üzere birçok kişiyi kaçırarak kurbanlarının beyinlerine bir tadpole yani iri baş yerleştirirler. Illithid yaratmaya olanak sağlayan Ceremorphosis diyarlarının en çok korkulan süreçlerinden biridir. Çünkü kişinin vücudunu, benliğini ve beynini ele geçirerek onu bir Illithid'e dönüştürür. Oyuncu olarak biz ve yanımızdakilerle bu beynimize kaçan iri baştan kurtulmak ve olayın arkasındaki gizemleri araştırmak üzere Baldur's Gate'in uzaklarında bir sahilde hikayemize başlarız. Giriş kısmına bir ara verip burada ana karakterin kim olduğundan bahsedeyim. Ana karakteri her RYO oyununda olduğu gibi kendiniz de detaylıca oluşturabiliyorsunuz. Dungeons and Dragons 5e kuralları gösterince seçilebilecek birçok ırk ve sınıf mevcut. Bu da ortaya çok fazla seçenek çıkarıyor ki bunun için de ayrı bir rehber hazırlayacağımızı söyleyelim. Buna ek olarak Larian Studios'un oyunculara sunduğu ve Origin Characters dediği karakterlerden birini de seçebilirsiniz. Bunlar baştan sona seslendirmesi yapılmış, kendi yan hikayelerine sahip olan karakterler. Kendilerinden kısaca bahsedelim. Astarion, gizemli bir sır saklayan, cüretkar ve ağzı güzel laf yapan bir elf. Gale, çarpık bir espri anlayışına sahip Waterdeep sakini ilginç bir büyücü. Karlach, perdelerini kaldırdığında adeta bir minnoş kediye dönüşen bir barbar. Shadowheart, şüpheyi ve tanrıçası Shar'ı kalbinin karanlık mahzenlerinde besleyen bir rahibe. Lae'zel, sivri dilli, sert mizaçlı ve kimseye eyvallahı olmayan deli fişek bir savaşçı. Bill, Hudutların şövalyesi, toprakların en çok tanınan şeytan avcılarından biri. Dark Urge, sanırım böyle okunuyor. Kendisi tam bir muamma. Siz ne derseniz o olacak bir karakter. Bu karakterler aynı zamanda partinize katabileceğiniz dostlarınız olacak. Her birinin kendine has karakteristik özellikleri ve hikayeleri var. Oyunda vereceğiniz kararlar, NPC'lerle girdiğiniz diyaloglarda kullanacağınız cümlelerle arkadaşlığınızı pekiştirebiliyor ya da kendinizden uzaklaştırabiliyorsunuz. Kimi karakter daha açık görüşlüyken kimi için bazen hoşunuza gitmeyecek kararlar vermek zorunda kalabilirsiniz. Bunları tek tek anlatıp sürprizleri kaçırmak istemem ama oyunu tekrar oynanabilir kılmak adına verilmiş olan güzel bir karar olarak görüyorum. Kendi karakterinizi yaratma kısmına dönecek olursak bence ilk oyununuzda kendi karakterinizi oluşturun. Irkı, sınıfı, özellikleri tamamen kendi oyun deneyiminizi yansıtacak şekilde olsun. Böylece daha çok keyif alacaksınız. Beta süreci içerisinde birçok klişe karakter denediğim gibi, cüce, savaşçı gibi mesela, absürt şeyler deneyip çok eğlendiğim yerler de oldu. Yarı ork, ozan. Seçenekler çok fazla olduğu için oynanabilirlik olarak da karşınıza çok fazla tercih çıkacak. Karakteri yarattık, oyuna daldık. Peki şimdi ne yapacağız? Unutulmuş diyarlara hoş geldiniz. Baldur's Gate 3 önceki Baldur's Gate oyunlarından bir hayli farklı olarak geliştirilmiş. Larian daha önce Divinity Original Sin serisinde kullandığı mekaniklerle karşımıza çıkıyor.
Oyuncu olarak partimizi haritada özgürce hareket ettirirken NPC'lerle doğrudan diyaloğa girebiliyoruz. Olay dövüş kısmına yani combat kısmına girdiğinde ise tur tabanlı strateji oyununa dönüşüyor. Eski Baldur's Gate oyunlarında dövüş sekansı gerçek zamanlı devam ederken oyunu anlık durdurup stratejimizi değiştirebiliyorduk. Bu birçok açıdan oyunun stratejik elementlerini arttırmış durumda. Savaşlara farklı açılardan yaklaşıp mekanı kendi lehimize kullanabileceğimiz anlar yaratabilirsiniz. Örneğin yüksek bir yere çıkıp düşmanlarınıza pusu kurabilirsiniz ya da yere yağ büyüsü attıktan sonra bir ateşleyici unsur kullanarak alan hasarınızı arttırabilirsiniz. Bu durum tabi sizin için de geçerli. Düşmanlar iş dövüşe geldiğinde sizi zorlayacak saldırılar yapabilir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Büyücü ile büyü atıp savaşçıyla doğrudan düşmana saldırmak pek akıllıca değil. Çünkü düşmanlar da mekanı kendilerine, işlerine gelecek şekilde yorumlamaya çalışacaklardır. Alan etkili büyüler ya da patlayıcı iksirler dar alanlarda tüm parti üyelerinizi öldürebilir. Tur tabanlı olması oyunun oynama süresini de bir hayli uzatıyor. Ama hikayenin noksanlığından ya da kısa sürdüğünden dolayı değil. Bence oyunun en keyifli anları bu dövüş kısımları. Çok az canla doğru büyüler ve saldırı açılarıyla düşmanlarınıza kök söktüreceksiniz. Bu yüzden elinizdeki malzemeyi kullanmaktan çekinmeyin. Oyunun erken erişim sürecinde dövüş kısmı bir hayli zordu. Özellikle yayla mesafeli saldırı yaparken tüm zarlar düşük geliyordu. Ancak düşmanların her attığı tutuyordu. Oyunun zorluk seviyesini düşürseniz bile bu yaşanıyordu. Beta'nın son düzlüğüne girildiğinde bu durumu tamamen toparlamışlar. Hayır, her attığınız tutmuyor tabi ama bu da tutar bir arkadaş dediğiniz saldırılar sizi üzmüyor. Bu da Baldur's Gate 3'ün dövüş kısmı sallapati olmuş demek değil. Gerçekten zorlayıcı ve keskin dövüşlere giriyorsunuz. Hatta bazen diyalog kısmındayken düzgün konuştuğunuzu düşünürken ortalığı savaş alanına çevirebiliyorsunuz. Larian Studio, Dungeons and Dragons markasının en tehlikeli diyarlarından biri olan Faerûn'un bu yanını güzel yansıtmış. Hep anlatılan bir hikaye vardır. Tüm diyarlarda hancıyla kavga edebilirsiniz. Ama unutulmuş diyarlarda bir hancıyla dövüşürken iki kez düşünün. Kendisi 6. seviye bir büyücü olabilir. Bunu ilk elden görmek istiyorsanız gözünüze kestirdiğiniz herhangi bir NPC ile dalaşmayı deneyin. Herkesin arkası sağlam. Dövüş kısmında canımı sıkan bir kısım olayın bazen kontrolden çıkması olabiliyor. Oyunun başlarında bir goblin kampına gitmeniz gerekiyor. Detayları vermeyeceğim, merak etmeyin. Ama burada vereceğiniz kararlar çok önemli. Adım adım gitmek yerine bir anda herkese yargı dağıtmak isterseniz 4 kişilik partiniz üzerine goblinlerden oluşan devasa bir ordu çökebilir. İşin içinden çıkmak da bir hayli zor böyle durumlarda. Hoşuma gitmeyen durum ise oyunun bu tarz kalabalık, bol efektli, bol büyülü anlarda performans açısından düşmesi. Diyelim ortalıkta çok fazla düşman var. Siz de ortaya bir fireball büyüsü attınız ve onunla beraber etraftaki yağ varilleri patlayıp etrafa dağıldı. Bu bir zincirleme reaksiyon olarak etrafta büyük patlamalara neden oldu. Çok fazla karakter, çok fazla efekt oyunun performansını bir hayli zorluyor. Tabi bu anlattığım beta sürecinde başıma gelen sorunlardı. Tam sürümün daha stabil olduğu bu tarz sorunlarla karşılaşmayacağı sürekli olarak dile getirilen bir konuydu.
Özgürlük hissi. Larian çeşitlilik konusunda elini hiç korkak alıştırmamış. Her köşede hikayesini paylaşabilecek, size görev verebilecek ya da ufak bir anekdot ile oyununuzu güzelleştirecek detaylar var. Bunları NPC'lerden öğrendiğiniz kadar çevresel elementlerden, heykellerin altındaki levhalardan ya da kitaplardan öğreniyorsunuz. Zengin bir evrenin tümü olmasa da birçok detayını buralardan öğrenebilirsiniz. Bu sebeple oyundaki keşif duygusu asla azalmıyor. Bu tarz oyunlarda oyuncu olarak aradığım en önemli etmen keşif duygusunun azalmaması. Son yıllarda piyasaya çıkan birçok açık dünya oyununda bu sorun vardı. Haritanın büyük olması artık neredeyse hiçbir şey ifade etmiyor. Etmiyor çünkü içini dolduramadıktan sonra o haritanın büyük olmasının anlamı ne? Ya da kendini tekrar eden standart görevlerle haritayı biraz daha açmak, bunlar keşif duygusunu öldüren etmenler. Baldur's Gate 3 her köşesine bir hikaye saklamış. Kökeni hikaye anlatıcılığı üzerine kurulu bir oyun olunca bunun olması da kaçınılmaz elbette. O yüzden hiç çekinceniz olmasın. Karşınıza çıkacak onlarca yeni şey olacak. Bu keşif hissinin sunduğu özgürlük benim gözüme çarpan bir tek noktada garipsedim. Oyunda bir gece gündüz döngüsü yok. Her harita sabit. Kiminde gece, kiminde gündüz. Sanıyorum bunu da kampa gitme tercihinden ötürü yapmışlar. Ya da böylesine büyük haritalarda bunun devamlılığını sağlamak zor olacağı için teknik yetersizliklere sıkışmışlar. Çünkü oyunda girdiğiniz her bölgenin haritası anında yükleniyor. Yükleme süreleri bazen uzuyor. Böyle olunca gün döngüsünün olmaması mantıklı gibi geliyor ama keşke olsaydı dediğim çok yer oldu. Döngü içinde farklı zamanlarda karşılaşabileceğimiz farklı olaylar olsaydı, mesela Skyrim'deki gibi, oyunun içeriği daha da artabilirdi. Faerûn'un tüm zorluklarına göğüs geriyoruz. Baldur's Gate 3'ün en merak edilen kısmına geleyim. Verilen kararlar, kurulan cümleler oyuna etki ediyor mu? Hem de nasıl? Seçeceğiniz ırkın bile hikayedeki önemi gideceğiniz bölgeden bölgeye değişiyor. Yeryüzünde dolaşan bir drow olursanız herkes size şüpheyle yaklaşıyor. Bir Duergar olursanız karanlık altına girdiğinizde zalim ocakta neşeyle karşılanıyorsunuz. Tabi oyuna nasıl yön vereceğiniz size kalmış. Ama bu tarz çeşitlilik görmek gerçekten çok hoş. Her oyuncu olarak aynı yolu takip etseniz de yaşayacaklarınız çok farklı olacak. Bir de buna ek olarak oyunda genel bir tema hakim ve bunun tüm karakterlere, hikayeye etki ettiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Herkesin sakladığı bir sırrı var düşüncesi tüm oyuna yayılmış bir durumda. Ana karakterin gözüne kaçan Tadpole'un getirdiği gizemli güçleri açığa çıkarmaktan çekinmekten tutun da yanınıza alacağınız parti üyelerine ve hatta düşmanlarınızın geçmişine kadar herkes bir şeyler saklıyor. Birilerine soru sormaktan asla çekinmiyorsunuz. Hatta daha fazlasını anlatsın diye uğraşıyorsunuz. Örneğin oyunun ilk birkaç saatinden sonra karşılaşacağınız Karlach isimli bir tiefling barbar karakter var. Avernus'tan çıkıp gelme bu tiefling'in bir sıkıntısı var ve civardaki insanları da rahatsız ediyor. Eğer onu kurtarmayı tercih ederseniz size hikayesini anlatıyor. Dungeons and Dragons oyunlarında görebileceğiniz en klişe dolu hikaye olduğuna yemin edebilirim. Ancak bunun sunulma şekli o kadar güzel hazırlanmış ki. Bu konularda klişelere boğulmuş olmak beni iğreti etse de Karlach'ın sunumu hiç rahatsız etmedi.
İşte Larian burada bir kez daha övgüyü hak ediyor. Şunu da eklemeden geçmeyeyim. Oyunun yaklaşık 100 saate yakın bir oynama süresi var. Yan görevleri pas geçseniz bile belki 70-75 saate indirebilirsiniz. İlk anlarda oyunun gidişatı biraz geç açılacak. Yalan yok. ACT 1'in bitimi ve ACT 2'ye geçmenizle beraber çarklar daha hızlı dönmeye başlayacak. Bunun sözünü verebilirim. İlk kısımda seviyenizin düşük olması, yeri geldiğinde dövüşten kaçmanız gereken yerlerin olması ve kimsenin güven vermemesi oyununuzu baltalayabilir. Ama korkmayın. Bir süre sonra işler o kadar sarpa saracak ki neyin içine düştüğünüzü anlayamayacaksınız. Sonuç. Baldur's Gate 3 gerek grafik kalitesi, gerek ses işçiliği ve seslendirme ekibiyle görsel anlamda takip edilebilir bir yapım. Size RDR2 kıvamında manzaralar sunmuyor olabilir ama haritanın doluluğu adım attığınız her anda hissedeceksiniz. Her taraf size bir şeyler anlatmak için bağırıyor resmen. Hiçbir yer birbirine benzemiyor. Her yer tek tek özenle inşa edilmiş. Bana kalırsa son yılların en iyi RYO oyunlarından biri olabilir. Çok uzun zaman boyunca da bunun tartışması sürecek gibi duruyor. Bu kadar uzun zamandır beklediğimize de değecek bir yapım olmuş. Dungeons and Dragons markasının son yıllardaki atılımı düşünüldüğünde ilerleyen dönemde çok daha benzer oyunlar da göreceğiz gibime geliyor. Son bir şüphenizi de ortadan kaldırayım. Bildiğiniz üzere Baldur's Gate 3 Türkçe olarak piyasaya çıkıyor. Eski dönemlerde kitaplarda, oyunlarda yapılan yanlış tercümelerin ya da kulak tırmalayan tabirlerin üzüntüsünü hepimiz yaşadık. Ama burada özel bir durum var. Baldur's Gate 3'ün çeviri kısmı gerçekten çok güzel. Tartışmalara yol açabilecek tercihler var mı? Tabii ki var. Sonuçta oyunun köken dili İngilizce ve birçok terim, isim, özel durum, Lost in Translation, çevirinin anlamını kaybetmesi yani bu yaşanabiliyor. Türkçe çeviriden sorumlu olan Able Game Localization ortaya canla başla çalışılmış bir iş koymuş. Süreci yakından takip eden birilerine sorduk, onlar da ekledi. Gönlünüz rahat olsun. Oyunu baştan sona Türkçe oynayarak hiç sıkıntı yaşamadan gönül rahatlığıyla oynayacaksınız. Artık gelelim kapanış kısmına. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemek istemiyorum ama ez cümle olarak bitirmem gerekirse her açıdan çok ama çok doyurucu bir oyun. İzometrik RYO türüne değil adım atmak duymamış oyuncular için bile çok anlaşılabilir ve rahat bir arayüz sunmuş. Grafikler ve efektler ekranları şenlendirirken seslendirme ve hikaye kalbimize ve beynimize dokunuyor. Baldur's Gate 3'ün oyun dünyasının en çok konuşulan oyunlarından biri olacağı kesin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Her zaman söylediğimiz ve söyleyeceğimiz gibi oyun oynayın ve hayattan zevk alın. Video bitti. Bay bay.